Evet arkadaşlar, bugün birlikte bu tatlı çocuğu yapacağız. İki tane havlu gerekiyor. Ben videoyu sizden önce zor mu kolay mı diye araştırdım ve kolay. Şimdi birlikte yapacağız. Şunun için lütfen linçlemeyin. Bir de video baktığım için lütfen beni linçlemeyin. Neyse devam edelim. Şimdi arkadaşlar ben bunu birazcık izledim demiştim. Şimdi arkadaşlar bunu bunları buraya kadar getireceğiz. Bunları da aynısını yapacağız. Ben hemen yapıp geliyorum. Tamam arkadaşlar, yaptım. Şimdi devam edeceğiz. Arkadaşlar ben izlemiştim. Şunun ortası burada şu an. Buradan buraya kadar böyle döndüreceğiz. Öbür tarafını da öyle yapacağız. Ve şu tatlı şırcığımıza bir adımını atacağız. Mesela şu ayağını yapacağız herhalde. Öyle anladım ben. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, tek elle telefon almak biraz zor oldu ama tamam, güzel oldu. Şimdi bunu ortadan ya buradan buraya katlıyorduk. Ben hemen bunu yapıp geliyorum. Videoyu çok dondururum, özür dilerim. Bay bay Cerin. Evet arkadaşlar, yaptım bakın burada. Şimdi arkadaşlar ben videonun devamını izleyeceğim ve sizlerle birlikte devam edeceğiz. Birinci havlumuz da orada. Şimdi bu havlu lazım olacak. Şöyle açayım da. Biraz sessiz oldu, özür dilerim. Öbür videoda size video izletirim. Tamam neyse. Bakın şimdi bu kafasını yapacağız herhalde. Ben hemen bakıp geliyorum, tamam mı? Bay bay. Evet arkadaşlar, nedense burayı şu şu aralarda bir yere katlıyor. Bir dakika şunu şuraya alayım da. Evet şimdi bunu yapacağız birlikte. Buradan buraya. Hemen yapıp geliyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar, yaptım bile. Easy. Neyse devam edelim. Burada kalmıştık. Bu da burada duruyor. Tamam. Hadi bakalım. Demet takalım. Ee, sonrasını bilmiyorum. Hadi bay bay. Arkadaşlar nedense çok saçma bir şey yapıyoruz. Bakın bunu buraya katlıyoruz. Bunu da buraya katlıyoruz ama burada nedense boşluk kalıyor. Bakın hatta inanmayanlara göstereyim. Şurada boşluk kalıyor, görüyor musunuz? Ve ben de öyle yaptım şu an. Sıkı sıkı. Neyse aklıma saçma sapan şarkılar geldi. Tamam hemen yapıp geliyorum. Ay çıldırdım ya. Tamam hadi bay bay Ceren'e. Arkadaşlar burada bir yerde biraz teknik sıkıntı çıkmış. Ben burayı tam buraya değdirmiştim ama değdirmiyormuşuz. Bu arada arkasını döndürdük ki ben hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar döndürdüm. Ve güzel bir şekil almaya başladı. Ben ne yaptığımı unuttum bu arada. Ne yapıyordum lan ben? Ha şu tatlı şeyci yapıyordum değil mi? Evet devam edelim. Bay bay.
Bay bay. Evet arkadaşlar, bir kere katladım. Şimdi bir kere daha katlayacağım. Ama bunu nedense sizlerle birlikte yapmak istedi canım. Şimdi hemen katlayalım. Sonra arkadaşlar bir ton daha katlıyor. Şöyle. Burasını da alıyor. Şimdi ben bunun devamını yapacağım çünkü tek elle yapamıyorum. Hadi bay bay Ceren'im. Evet arkadaşlar, yaptım ve şimdi burasını tokayla bağlayacağız. Ben hemen yapıp geliyorum bu arada. Hadi bay bay Ceren'im. Kamera arkası. Şuradan toka var mı acaba? Şunlardan mı seçsem acaba? Yine ta takipçilerime rezil olur. Neyse al gitsin ya. Şunlardan bir tane alayım. Koy, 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 koy. Ay bu da kapanmış ya. Neyse boş ver. Sen şurada dur şimdi. Ee, bunu böyle koyayım. Şimdi bunu böyle bunları bağlayacağım. Sonra gideceğim. Evet arkadaşlar ve bağladım. Şimdi ne yapacağım o kadar merak ediyorum ki. Bir dakika ben hemen şöyle bakayım. Orayı nedense bağlıyor. Ben onu algılayamadım şu an. Kafasını yapıyoruz. Neresini yapıyoruz anlamadım ben ya. Bu arada devam ediyoruz. Şimdi hmm, <laughs> büyük olan şeyi alıyoruz, hemen yapıyorum ben. Evet arkadaşlar, böyle bir şey oldu. Ben bunu anlayamadım hala. Ana oldu bakın. Ana çok tatlış oldu. Bir dakika ben burasını bağlasam mı diye düşünüyorum. Çünkü durmuyor. Aa duruyor. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bir dakika ben bunun bir e, fotoğrafını çekip paylaşacağım. Bekleyin bir iki üç. Ya arkadaşlar şunun tatlışlığına bakın. Ya senin tatlışlığını yerim. Kanalın ismini hemen gösteriyorum. Şöyle göstereyim size. Şöyle hemen gösteriyorum arkadaşlar. Me- merak edenler için üçe kadar sayacağım. Bir dakika. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç. Bakın. No. Bir dakika belli olmuyor. Heh. Bak şöyle söyleyeyim. Citra Sıhayma diye bir şey yazıyor işte. Ben Türkçesini falan bilmiyorum bunun bazılarından. Evet arkadaşlar bitti. Bunu hemen e, şeylere paylaşıp oradan da fotoğraf atacağım. Lütfen yorum yapın. Bir de abone olun. Cerenimo.